Buyurun beyefendi, restoran sahibiyle görüşmek istiyorum demişsiniz. Ben restoran sahibiyim.
Merhabalar, kolay gelsin. Benim YouTube kanalım var. Kendim de gurmeyim. Yemeklerinizi yedim ve de bir gurme olarak görüşümü sizle paylaşmak istedim.
Tabi buyurun, görüşleriniz bizim için çok önemli beyefendi.
Yemekten önce verdiğiniz ikramları çok beğendim. Çorbanız da kıvamlı ve güzeldi. Yalnız kuzu pirzolunuzun biraz geliştirilmesi lazım.
Aynen, üstünde çalışıyorum. Kuzu pirzolamız şu an yabancı dil eğitimine tabi tutuluyor. Eğitimler tamamlanınca sizi bilgilendirmek için arayacağım beyefendi.
Nasıl konuşuyorsunuz beyefendi böyle dalga geçer gibi benimle?
Lan yürü git, 3-5 tane takipçisi olan kafasını mora boyatan herkes YouTuber oluyor. Ondan sonra yemeği bedavaya getirmek için gurme ayağına yapıyor. Sonradan gurmeler size. Yemeğin parasını öde, çık git lan buradan. Ya oğlum, her paket götürdüğün yerden kuryeniz bize şöyle davrandı, kuryeniz bize böyle davrandı diye şikayet oluyoruz. Müşterilere iyi davransana oğlum biraz ya.
Yine ne oldu patron ya? Kim şikayet etti beni?
Ya müşteri sana neden bu kadar geç kaldın diye sormuş. Sen de su buharının atmosferde yoğunlaşıp muhtelif bir şekilde yerçekim yüzünden düşmesi nedeniyle oluşan aksaklıklar gayet öngörülebilir ve doğal değil mi demişsin?
Tamam patron, işte neden geç kaldığımı açıklamak istedim.
Oğlum bu kadar açıklama yapmak yerine yağmur yağıyordu deseydin ya. Zaten böyle bir açıklamadan sonra adamın beyni yanmış, ne olduğunu anlayamamış, üzeriniz ıslanmış, yağmur mu yağıyor acaba demiş.
Yağmur mu yağıyordu dediğine göre anlamış demek ki patron.
İyi de yağmur mu yağıyordu üzeriniz ıslanmış deyince hayır yağmur yağmıyor yüzerek geldim demişsin.
Ya patron, biz de insanız, bu kadar yağmur yağarken neden sipariş veriyor? Bir de paketi teslim ederken yağmur mu yağıyordu diye dalga geçer gibi soru soruyor.
Ya bak ben sana ne diyorum, müşterilerle çok konuşma, çok diyaloğa girme diyorum değil mi? Tamam efendim, özür dilerim efendim, haklısınız efendim diyeceksin sadece ya.
Yani patron, ben de öyle diyorum genelde yani.
Yalan söyleme oğlum, çeneni tutmuyorsun bir türlü. Müşteri demiş ki ulusal mutfaktan menünüzde daha çok yemek bulunması gerekiyor demiş. Sen de kalkmışsın ulusal mutfak diye bir şey yok, gastro milliyetçi kurucu fantezinin içinde üretilen bir söylem demişsin. Müşteri de diyor ki yemek yenilen bir şey nasıl söylem olabiliyor diyecektim ama uzamasın diye sustum diyor.
Ama haksız mıyım patron ya?
Bak oğlum, yüksek lisans yapıp iş bulamamış, atanamamış, o yüzden kuryelik yapıyor olabilirsin. Ama bunu işine yansıtmaman gerekiyor. Bak böyle devam edersen seni işten atıp yerine bir tane Suriyeli kurye almak zorunda kalacağım.